Merhaba arkadaşlar. Sözcükte anlam soru 26. Aşağıdaki dizelerin hangisinde imgeye başvurulmuştur? A. Bir türküdür ki gamlı, uzun. Önce garip, sonra mahzun. B. Çok yorgunum, beni bekleme kaptan. C. Bugün hava güzel, bugün içim içime sığmıyor. D. Cümlenin sağlığına duacıyım, şayet ölürsem. E. Sana gitme demeyeceğim ama gitme Lavinia. Soruyu çözmeden önce imge ne demekti onu bir hatırlayalım. Zihinde tasarlanan ancak gerçekleşemeyecek düş, hayal unsuru. Örneklerimize bakacak olursak, gözlerinde filizlenmişti sevgisi. Sevgi soyut bir kavramdır. Ne filizlenir? Bir bitki, bir çiçek filizlenir. Burada soyut bir kavram olan sevginin filizlendiğini söylemişim. Yani onu bir çiçeğe, bir bitkiye benzetmişim. Burada tabii ki bir hayal öğesi var. Diğer örneğimize bakalım. Ağlıyordu ırmaklar, haykırıyordu rüzgarlar. Irmaklar insan değildir ki ağlasın. Rüzgarlar insan değildir ki haykırsın. Onlar burada kişileştirilmiş, gerçekte olamayacak bir durum söz konusu, hayal gücüne dayanıyor. O yüzden imge diyoruz. Sorumuza dönelim tekrar. Çözmek için yarım dakika süreniz başladı. Süremiz doldu. A seçeneğine bakalım. Bir türkü türkü gamlı uzun, önce garip sonra mahzun. Mahzun hüzünlü demek. Gamlı yine üzüntülü kederli demek. Kim kederli olur, kim hüzünlü olur? Bir insan hüzünlü olur. Fakat burada bir türkünün hüzünlü, gamlı, kederli olduğunu söylemiş. Yani bir kişileştirme söz konusu. Gerçekte var olamayacak bir durum. O yüzden diyoruz ki A seçeneğinde imge kullanılmıştır. Cevabımız burada. Doğru bulanları tebrik ederim. Her gün bir soru içinde abone olursanız sevinirim.